Kıymetli hemşerilerim, genç, yetenekli bir kardeşimizle beraberiz. İsmi Buğlem. Dün Buğlem kardeşimiz o an bir yeteneğe gelmiş. Eline kalemi almış ve bizim akıllı durakların yanındaki dijital ekranın arka kısmında. Güzel aslında, ben de çok beğendim. Sonradan gördüm.
Teşekkür ederim.
Güzel bir grafik çizimi gerçekleştirmiş. Aslında bu durum bizde bir şey gösterdi. Biz Sivas Belediyesi olarak düşündük ki ya gençlerimiz gerçekten yetenekliler. Belki çizim yapabilecekler alanlara ihtiyaçları var.
Evet.
Biz şu an aslında bir eksiğimizi gördük. Buğlem kardeşimizin yapmış olduğu çizimden sonra biz Sivas Belediyesi olarak şehirde belirlemiş olduğumuz bazı noktalarda özellikle gençlerimizin çizim yapacakları grafik alanlar oluşturacağız. Hatta Buğlem'le de karar verdik. Hemen şu arka tarafta görmüş olduğunuz ışıklı alan kadar alan oluşturacağız. Hatta sordum Buğlem'e, dedim ki Buğlem nasıl bir alan olması lazım? Kalemin çok kolay hareket edeceği bir zemin olması lazım dedim.
Kesinlikle.
Aslında Buğlem'in tercih ettiği alan doğru bir alanmış. Biz de o akıllı durağın arka kısımdaki alan gibi bir alan belirleyeceğiz. Hatta metal kaygan bir alan olacak. Hem kolay temizlenebilecek hem de kolay çizim yapılabilecek. Biz üzerimize düşen dersimizi aldık.
Evet, aldık.
Ve Sivas Belediyesi olarak ne yapacağız? Belirli parklarda bu şekilde alanlar oluşturacağız. Gençlerimiz yeteneklerini ortaya koysunlar. Çünkü ben yıllardır eğitimcilik yaptım. Yeteneği çok önemserim. Yetenekli gençleri de çok severim. Buğlem'e kendisine de ifade ettim. Gerçekten çok güzel bir grafik becerisi var. Çizim becerisi var.
Teşekkür ederim.
İnşallah bu yeteneğin için alanlar oluşturacağız.
Ayrıca teşekkür ederim.
Buğlemciğim. Evet ama tabii bu davranış da doğru değil. Herkesin biz kamu alanlarını değil de okulda ya da işte başka alanlarda yeteneklerini sergilemesi taraftarıyız. Buğlemciğim de bu konuda bizimle aynı fikirde.
Evet, kesinlikle.
Evet Buğlemciğim, senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Kamuya ait alanlara zarar vermeyelim. <laughs> Ben yaptığıma pişmanım açıkçası. Bir daha tekrarlamayacağım.
Şimdi öyle bir açıklama yaptın ki sanki belediye başkanı sana zorundan bu açıklamayı yaptırmış gibi açıklama yaptın. <laughs> Evet. Tabii bu olay benim Buğlem'le tanışmama da vesile oldu. Buğlem de belediye başkanıyla tanışmış oldu.
Evet.
Aslında biz güzel bir dostluk kurmuş olduk. İnşallah yakın tarihte parklarımıza ilk çalışmayı başlatacağız. Hatta ilk çizimi de ben Buğlem'e yaptıracağım.
Çok teşekkür ederim.
Tamam mı? Hemen yakın bir tarihte başlayacağız buna.
Evet.
Evet, her şeyde var bir hayır. Bu arada Buğlem kendi geldi. Biz davet etmedik. Biz zaten herhangi bir işlemde yapmayacaktık. Ben basındaki arkadaşlarıma da şunu da söyledim. Dedim ki ya yazdığınız metin biraz ağır olmuş dedim. Sonuçta ben de bir eğitimciyim.
Evet.
Karşımızdaki de genç bir kardeşimiz. Ama arkadaşlarımız da tabii çok olayla karşılaştıkları için galiba işte kamu malını korumayla ilgili hassasiyetleri de yüksek olduğu için arkadaşlarımızın böyle bir metin yazmışlar. Biz paylaşımı kaldıracağız Buğlem. Bundan sonra senin ilk paylaşımımızda yapacağımız alanın karşısında çizim yapmak olacak. Evet, herkese hayırlı günler diliyorum.